Herkese merhabalar, TechnoPro kanalına hoş geldiniz. Apple'ın dün saat sekizde düzenlemiş olduğu Apple Event etkinliğinde bizlere iPhone on iki mini, iPhone on iki, iPhone on iki Pro ve Pro Max modellerini tanıttı. Bu videomuzda ise iPhone on iki ve iPhone on iki mini'nin ön incelemesini yapmak üzere karşınızdayım. Videomuza ilk olarak iPhone on iki ve on iki mini'nin tasarımlarıyla başlayalım. iPhone on iki ve on iki mini, iPhone dört ve beş serilerinde gördüğümüz daha köşeli, sert bir tasarım anlayışına ve beş farklı renk seçeneğine sahip. iPhone on bir ve X R modellerine göre oldukça hafif ve ince tasarım hatları barındıran iPhone on iki ve on iki mini yedi nokta dört milimetrelik bir kalınlığa sahip. iPhone on iki mini yüz otuz üç gram ağırlığında çok hafif bir telefon olmuş. iPhone on iki mini'ye göre daha büyük ekran ve daha büyük bir kasaya sahip olan iPhone on iki ise yüz altmış iki gram ağırlığına sahip, boyutuna göre yine de hafif bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Cihazların tasarım detaylarından bahsetmişken ayrıca Apple her iki modelin de iPhone on bire göre darbelere karşı dört kata kadar dayanıklı olduğunu söylüyor. iPhone on iki mini en ucuz iPhone on iki modeli olmasına rağmen premium malzeme yapısı ve görüntüsüne sahip. Arkası cam ve çerçevesi alüminyum malzeme ile kaplı olan iPhone on iki mini'nin ekranı beş nokta dört inç, iPhone on iki ise altı nokta bir inç boyutunda Apple'ın Super Retina X D R olarak adlandırdığı O L E D panele sahip. Bu ekran iPhone on iki mini'de dört yüz yetmiş altı P P I piksel yoğunluğuna sahipken iPhone on ikide ise dört yüz altmış P P I olarak karşımıza çıkıyor. Her iki telefonun ekranları H D R on ve Dolby Vision destekli oldukça kaliteli bir deneyim sunduklarını söyleyelim. iPhone on iki mini beş nokta dört inçlik ekranına rağmen dört nokta yedi inç L C D ekrana sahip iPhone S E iki bin yirmiden daha küçük bir boyutta karşımıza çıkıyor. Bunun nedeni ise Apple'ın iPhone on iki mini'de tam ekran olan çentikli tasarımı kullanması. Bu durum sayesinde iPhone on iki mini, iPhone S E iki bin yirmiye göre ekran kasa oranının çok daha iyi bir seviyeye gelmesini sağlıyor. iPhone on iki ve iPhone on iki mini'nin arka tarafında iki adet kamera bulunuyor. on iki megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta altı diyafram açıklığına sahip ana kamerasına ultra geniş açı desteği sunan f iki nokta dört diyafram açıklığında on iki megapiksellik bir kamera eşlik ediyor. Akıllı H D R, gece modu, Deep Fusion gibi pek çok iPhone kullanıcısının beğendiği kamera özellikleri iPhone on iki ve on iki mini'de bulunuyor. Cihazların ön kamerasına geçiş yaptığımızda on iki megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip arka kamerasında olan gece modu, akıllı H D R, Deep Fusion, portre modu gibi pek çok özelliği ön kamerasında da kullanıcılara sunuyor. iPhone on iki ailesi video konusunda da oldukça başarılı.
Apple'ın iddiasına göre dünyanın en iyi video çeken telefonu olan iPhone on iki, elektronik, optik ve sinematik görüntü stabilizasyonunu dört K altmış F P S'te dahi aynı anda çalıştırabiliyor. Şu ana kadar Android tarafında bu özellikleri dört K altmış F P S'te sunabilen herhangi bir model yok. Şimdi de iPhone on iki ailesinin donanım tarafına geldiğimizde dünyanın ilk beş nanometre üretim mimarisine sahip mobil işlemcisi olan Apple'ın iddiasına göre şu ana kadar bir telefonda kullanılan en hızlı işlemci olduğunu daha öncesinde iPad Air dörtte gördüğümüz A on dört Bionic işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci hem iPhone on ikide hem de on iki mini'de dört gigabaytlık RAM eşlik ediyor. A on dört Bionic işlemcisinin beş nanometre üretim mimarisine sahip olması sebebiyle iPhone on iki ve on iki mini uygulamalarda ve oyunlarda daha az güç tüketecek ve daha düşük ısılarda çalışacağını söyleyelim. Her iki telefon da depolama tarafında altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık üç farklı kapasite seçeneğine sahip. Telefonların pil konusuna geldiğimizde iPhone on iki ailesiyle ilgili Apple tarafında herhangi bir pil kapasitesi belirtilmedi. Ancak Apple'ın resmi sitesinde iPhone on iki mini için tek şarjda on beş saate kadar video oynatma süresi, iPhone on iki için ise on yedi saate kadar video oynatma süresi vaat ediyor. Yani Apple'ın bu verilerini baz aldığımızda iki cihazın da bir günü rahatlıkla çıkartabileceğini söyleyebiliriz. Cihazların hızlı şarj özelliklerine göz attığımızda hem iPhone on iki hem de iPhone on iki mini'nin yirmi watt kablolu şarj ve on beş watt kablosuz şarjı desteklediğini söyleyelim. Bu hızlı şarj özellikleriyle iPhone on iki ailesi Android tarafındaki rakiplerinin gerisinde kalıyor. Hem iPhone on iki serisi hem de on iki Pro serisinin kutu içeriğinden maalesef kulaklık ve adaptör çıkmayacak. Apple'ın bu hamlesini bütün modellerine beş G desteği getirmesi ve O L E D panele sahip yüksek çözünürlüklü ekran kullanmasından dolayı artan maliyetleri cihazların fiyatlarına yansıtmamak için kutu içeriğinden adaptör ve kulaklığı çıkardığını düşünüyorum. Şimdi de telefonların bağlantı özelliklerine baktığımızda Wi-Fi altı ve beş G teknolojisini desteklediğini görüyoruz. iPhone on iki mini'nin altmış dört gigabaytlık baz modeli altı yüz doksan dokuz dolar, iPhone on ikinin altmış dörtlük modeli ise yedi yüz doksan dokuz dolarlık beklediğimiz fiyatlarla karşımıza çıktı. Ama Türkiye satış fiyatı henüz Apple tarafından açıklanmadı. Ayrıca Apple beş yüz doksan dokuz dolara düşen iPhone on bir için de Türkiye fiyatında herhangi bir indirime gitmedi. Her geçen yıl yeni iPhone modelleri maalesef dolar kurundaki artış sebebiyle daha da ulaşılmaz fiyatlarla karşımıza çıkıyor. altı yüz doksan dokuz dolarlık fiyatıyla iPhone on iki mini ülkemizde şu anki dolar kuru ve vergileri hesaba kattığımızda minimum dokuz bin T L'lik bir fiyatla satışa sunulabileceğini, yedi yüz doksan dokuz dolarlık iPhone on ikinin ise on bin beş yüz T L ve üzeri bir fiyat etiketine sahip olabileceğini söyleyelim. iPhone on iki ve on iki mini ile ilgili genel bir değerlendirme yaptığımda gayet başarılı cihazlar olduklarını, iPhone on ikiyi de on iki mini'yi de aldığınızda her türlü konuda sizi oldukça memnun edecek, uzun yıllar dayanacak kaliteli modeller olduğunu söyleyebilirim. Ama ülkemizde bu fiyatlara telefon alınır mı? Yani bu konudaki yorumları size bırakıyorum. Sizler de iPhone on iki ve on iki mini hakkındaki görüşlerinizi, sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmında benimle paylaşmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, TechnoPro kanalına abone değilseniz abone olup yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.